Pazara götürüyor, ona veriyorum işte. Zaten günlük, günlük oldukça, üzümler oldukça.
Hmm. Günlük kaç?
Ee, Cenab-ı Allah tekrardan verdi yani. Bunlar da şurayı buradan.
Aynen. Ne diyorsun fiyatlara? Fiyatlara ben bir şey demiyorum da başkanım bu işi aslında dedim. Dedim. Aslında dedim, bu işi dedim, nasıl dedim. İşçileri çağırıp bir fiyat belirlemesi yaptırıyor mu? Buna da bir fiyat belirlemesi. Şimdi şöyle. Belki de
Bir, bir, bir buçuk dönüm bir bağda hasat yapıyoruz işte yapraktan, üzümden. Geçimde fayda sağlıyoruz bu şekilde.
Üzümün rekoltesi nasıl bu sene?
Üzüm rekoltesi çok güzel. Geçen seneye göre yarım ama yani yine de verimi çok güzel.
Fiyatlarda kırk beş elli civarında gözlüyoruz bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Rekolte e, aldığımız üzüm tonajı beş yüz altı yüz ton civarı oldu. Ama üzüm olsaydı bu yaklaşık e, iki bin iki bin beş yüz ton olacaktı. Üzümlerin olmadığından tonajımız da haliyle kısıtlı oldu.
Malum olduğu üzere Erbaa'da yirmi iki bin dönüm bağımız var. Bunun on yedi on sekiz bin dönümde üzüm de alınıyor, yaprak da alınıyor. Diğer dört bin beş bin dönümde sadece yaprak yapıyor. Şimdi geçen sene verim olarak dekara yedi yüz elli kilogram verimimiz vardı. Burada da ortalama söylüyorum tabii. Bazı bağlarda bin dönüm olur, bin, bin kilogram olur, bazılarında beş yüz olur. Bu da o geçen sene rakamlarına göre on üç bin, on üç bin beş yüz ton üzüm vardı yöremizde. Bu sene zirai dondan dolayı e, yaklaşık yüzde seksen bir kaybımız var. Yaklaşık bu da dekara yüz elli kilogram, yüz yetmiş beş kilogram alsak ortalama iki bin yedi yüz kilogram, iki bin beş yüz ton, pardon iki bin beş yüz ton, üç bin ton arasında üzümümüz var.